Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Yanımda kimse yok, şu an tek çekeceğim. Önce benim villalı bölümüme girsem. Villalıya gireceğim, villa yaptım. Onu tanıtacağım. Böyle daracık bir ev. Hmm, hmm, hmm. Girelim de. Bu da değil. Nerede? Nerede ya? Ha bu. Evet arkadaşlar, çatısını çok uğraştım ama yapamadım. üç saatim aldı. Böyle Create'de yaptım ama Survivor'da ev yapamıyorum. Tamam, toprak topluyorum ama az topluyorum. Çok toplamaya üşendiğim için böyle ev yaptım. Tut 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 tut. İçine girince hiç böyle bir şey. Hiç böyle yani. Nerede? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikanızı rica edeceğim. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlar, evimi tanıttıysam çok güzeldir. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bir de kendi kanalımda olan bir ev yaptım. Ev nerede? Burada galiba. O kadar çok evim var ki bir bulamıyorum ya. Ama ne yoğurt olacak? Galiba bu videoyu yıkmıştım. Yok, burası da değil. Arkadaşlar, sesim gelmesi çok özür dilerim. Şu an iki saattir arıyorum. Kravayt olacak, New York olacak. New York Kravayt. Bu da değil. Hangisi olacak acaba? Az önce girdim. O kadar çok New York var ki. Daha şimdi girdim. Bir girelim. Üçüncü ev.
Dördüncüye girelim. Bir, iki, üç, dört. Şunu alalım. Gene villada. Beşe girelim. Üç, dört, beş. İçeriden ses geliyorsa çok özür dilerim. Altıncıya girelim. Altıncı benim dünyamsa. iki, üç, dört, beş, altı, evet. O zaman başka Mevyort'a giriyoruz. Mevyort bir tane var. Ay. Bu sefer de dünya dışında. Dünya içine gidip bir bakalım. Düz dünya sanırım. Evet. Bence de. Düz dünya. Ben ama düz dünyada kaldım. Ben de yapmıştım. Hmm, Miro. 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 İki tane var. İnşallah budur. Dedik. Ama bu da yeni kurulmuş bir bölüm. Üç dakikadır arıyorum ya. Böyle bir şey yok. Var mı ya? Bari sarıl cehennemdeyim burada ya. Azıcık cehennemi gezdireyim. Evet arkadaşlar. Burada böyle obsidian diye bir şey var. Onda böyle taşlı yere giriyorsunuz. Burada en alt. En alta giriyorsunuz. Çok özür dilerim. Bir dakika arkadaşlar.